Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Denizli'nin Buldan ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda deprem şiddeti olaraktan üç nokta dokuz açıklanırken depremin ise yerin on bir buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Denizli, Buldan, Yenicekent'e bir kilometre, Oğuzköy'e iki buçuk kilometre, Mahmutlu'ya dört kilometre, Doğanköy'e ise dört buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Denizli'ye, Buldan'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.